Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir bölüm daha hoş geldiniz. Ben oynarken kupa aldım. 30 kupa 400 kupaya geçti. Arkadaşlar şimdi 400 kupada yeni bir arenaya geçiyor. Onu söyleyeyim yani. Sırf arenayı göstermek için bu videoyu çekiyorum. Yani başlık değil. Onu söyleyeyim. Şimdi 400 kupayı aldığınız zaman, yani 400 kupaya ulaştığınız zaman o savaştan sonra size şu kupayı büyülü sandık veriyor yani. Bu sandığın değeri yeşil elmasla 500. 500 elmas. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar. 400 elmas. Yani bu da size 12 TL galiba. Aynen 12 13 TL falan patlıyor. Yani bu sandık bedavadan geliyor 400 kupaya geçtiğiniz zaman. Kesin geliyor mu onu bilmiyorum ama bana geldiğine göre herhalde 400 kupaya geçen herkese geliyordur. Arkadaşlar şimdi ikinci arenaya bakacağız. Nasıl bir şey? Onu bir bakalım. Yine aynı ama yandakiler değişik. İşte seviyeler farklı gördüğünüz gibi. Şöyle atayım. Arkasından bir tane daha şey. Arkasının o bu bayağı ileri seviye arkadaşlar, bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi saniyesine yok ettiler. Bayağı bir ileri seviye adam. Silahşör çıkardı. Ben de okçu çıkardım ama okçular onu işte okçular mahvetti. Adama şöyle azıcık yaklaşsın. Ondan sonra atmayı düşünüyorum. Tam ortasında bırakacağım adamları. Aynen şöyle saniyesine gördüğünüz gibi. Bu ne? Bu neymiş ya böyle? Adam bayağı bir ileri seviye ki. Şöyle atalım. Aynen. Onlar ölsün hepsi. Şimdi silahşör çıkarsam, aynen silahşör çıkarsam karşısına birini çıkartacak. Çıkarmazsa burayı alamaz da işte gördüğünüz gibi saniyesi saniye saniyesine hemen bir şey çıkartıyor. Oyalamak için attım orayı, kuleye hasar gelmesin diye. Ama bayağı bir hasar verdi. Şu devi bırakmak zorundayım oraya. Şu dev 600 yana falan ya işte bu adam var ya. Vallahi billahi ya çok kötü oluyor bu ya. Adam gitmeden ölüyorlar hemen. Şurayı almaya çalışacağım da zor. Bayağı bir zorlanacağım. O adam orayı alacak, ben burayı alacağım.
Gelmiyor, öldü onlar aynen. Şöyle de şunu atalım ki şurayı korusun, şurayı aldırmamamız lazım adama ya. Dev atalım dev. Şuradan biz adamı ilerletelim ya. Oh. Bu kötü oldu işte. Adamın hero'ları daha güçlü benimkinden. Aşırı güçlü. Hani gördüğünüz gibi yani adam çok stratejik oynuyor. İyi oynuyor oyunu. Kazanacak da yani. Belli bir şey. Gördüğünüz gibi orayı da koruyor. Alev topunu oraya atalım. Arkasından dev yollarsak alabiliriz. Oyunu ama sanmıyorum ya. Şöyle yapsak bu oyunu kaybettik. İşte dediğim gibi kupanız yükseldikçe, arenalar yükseldikçe daha üstün bir kişilere geliyorsunuz. Bayağı üstün ki kaybettiğinizde de eksi 11 kupa gitti. Sonra diyelim. Bakalım şöyle. Tamam. Arkadaşlar bir de yenilik olarak şöyle markete baktığımızda nerede? Neyse. Tamam, onu göstermeyelim. Onu diğer bölümde göstereceğim arkadaşlar. İyi günler.